Muğla Fethiye'den herkese merhaba. Ben Remzi Ünaldı. Bugün ben sizlere hava kapalı olmasına rağmen fırsat olduğu için fırsat bir villa tanıtmaya geldim. Sıfır bir villa. Sıfır eşyalı, şahane özel havuzlu. Denize bin iki yüz metre mesafede. üç artı bir, iki yatak odasında ebeveyn banyosu, fiyatı, en önemlisi de fiyatı. on iki milyon yedi yüz elliye sahip olabileceğiniz denize bin iki yüz metre mesafede ben size sıfır bir villa tanıtacağım. Sıfır. Balkonundan ve terasından muhteşem deniz manzarası. Böyle bir özel havuz. Şimdi gidelim artık villamızın içini tanıyalım. on iki milyon yedi yüz elliye sahip olabileceğiniz, sadece valizinizi alıp girip yaşayabileceğiniz bir ev tanıyoruz. Her şey mükemmel. Doğası, havası, denizleri, Ölüdeniz'i gibi bir yerde, Babadağ gibi bir yerde benim bir yerim olsun, şahane kendine ait böyle özel havuzlu, müstakil olsun diyorsanız her odasında kliması da mevcut, televizyonu da mevcut bu evimizin. Şimdi gidelim artık evimizin içini detaylı şekilde beraber.